Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri Feyezan kanalında çalışma başlattı. İskenderun'un kanayan yarası olan Feyazan kanalına iş makinelerini indirerek atık suları bertaraf etme ve kanal içerisindeki çöpleri temizleme çalışmalarına başlandı. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk'ün talimatıyla kanalın çevresinde yaydığı kötü koku, çevre kirliliğinin önüne geçerek vatandaşlara daha sağlıklı bir ortam sağlamak amacıyla başlatılan çalışmalar kapsamında Hatsu'nun iş makineleri çalışmaya başladı. Çalışmalar kapsamında kanal içerisindeki haşere, sivrisinek ve kötü koku gibi olumsuzluklara sebep olan atık sular tespit edilerek deşarjı engellenirken katı atıklar da temizlendi. Geçtiğimiz günlerde Başkan Öntürk, İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez ve Hatsu Genel Müdürü Fatih Cihangir birlikte incelemede bulunarak gerekli talimatları vermiş ve çalışmalar sonunda kanalın temizliği ve peyzaj çalışmalarıyla beraber modern bir görünüme kavuşacağı belirtildi. Başkan Öntürk, Feyazan'ı kronik bir sorun olmaktan kurtaracağız. Çalışmaların ardından ışıklandırılmasını sağlayacağız. Peyzaj çalışmalarını da entegre edilmesi ile kanal çevresi daha yaşanılabilir bir hal alacak dedi.